Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, yeni bildirimlerden haberdar olmak için abone bölümünün e, yanındaki bildirim butonunu açmayı da unutmayın arkadaşlar. Yemin dizisinin Reyhan'ı yani Özge ve Yemin dizisinin Emir'i yani Gökberk e, hayatta sevgililer mi? Sorusuna şöyle bir yanıtlıyoruz. Özge ve Gökberk Yemin dizisinde geç saatlere kadar birlikte oluyorlar. Yani dizi çekimleri için Reyhan ve Emir'i canlandırmak için Gökberk ve Özge birlikte sahneler alıyorlar ve çok da romantik sahneler canlandırıyorlar. Sizlere söylentiler doğrultus-, doğru, doğrultusunda gerçek hayatta da birlikte vakit geçirdiğini söylüyoruz arkadaşlar. Ve bu söylenenlerin hakikat olmasını istiyoruz ancak. Reyhan yani Özge ve Gökberk Demirci'den böyle bir açıklama yapmadılar. Umarım gerçek hayatta da birlikte olmasını diliyoruz. Ve bu ve daha fazlasını bilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Yemin dizisinde kamera arkası ve dizide olan son gelişmelerden haberdar olun arkadaşlar. Sizlere sunduğum Yemin dizisinin Emir ve Reyhan'ından romantik fotolar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.